Yegane tek bir ilahın buyruğu altında bir hayat sürmeyi haz etmiyorlar. Dolayısıyla bunun hakkından gelip sonra tırnak içerisinde o özgürlüğüne kavuşup bir din var oracıkta ama o din artık hayatı zapt etmiyor. İşte bizi bekleyen tehlike bu. Bir din var oracıkta ama artık o din hayatı zapt etmiyor. O dinde orada buyruk sahibinin artık buyruğu hayata tesir etmiyor. Buyruk sahibinin, yani yegane tek bir ilahın adına hayat yaşanmıyor artık. Hayat insanların arzuları, beklentileri ve istekleri doğrultusunda kendi istikametini kazanabiliyor. Bu eksen kırılması yaşandığında Ad kavminden sonra da, Hud kavminden sonra da, Nuh kavminden sonra da, hangisinden sonra olursa olsun yaşanan yozlaşma aynı yozlaşma. Bunun türlerinin, çeşitlerinin birileri putları icat ederek yapmış olması, bir başkasının insanları icat ederek yapmış olması, bir başkalarının ideolojileri icat ederek yapmış olması arasında hiçbir fark yok. Neticede dinin steril hale getirilmek suretiyle hayattan izole edilmesi ve böylece Allah'ın hükümlerinin, Allah'ın emirlerinin, Allah'ın yasaklarının kullar nezdinde hem birey hem de toplum olarak karşılık bulmaması sonucu. Kureyş müşrikleri de ondan önceki müşrikler de aynı amacı sağlamak üzere dinlerini kreklediler. Dolayısıyla gelen her peygamber tekrardan onlara aynı gerçeği hatırlattı. Başka başka tanrılara, kendiniz gibi varlıklara yahut icat ettiğiniz diğer kutsallara kulluk etmekten vazgeçin. Hayatı Allah Azze ve Celle adına yaşamak suretiyle sadece O'na kulluk edin çünkü başka bir ilahınız yok. Allah ile rekabet edecek hiçbir şeyiniz olamaz sizin. Hiçbir kutsalınız olamaz sizin. Her ne kutsal icat edip kefenin terazinin diğer kefesine koymak suretiyle böylece kendinizi rahatlattıysanız Cenab-ı Hakk'ın buyruğundan kurtarmak suretiyle bunların hepsinden vazgeçin, sadece Allah'a kulluk edin. Hayatın tek bir yaratıcısı ve tek bir sahibi var. Onun ak dediğine ak, kara dediğine kara deyin. Onun hudutlarına riayet edin. Kulluk Allah Azze ve Celle'ye sadece namazı kılmak, Allah Azze ve Celle'ye sadece oruç tutmak değil, onun her türlü emir ve yasaklarını hayatta ferdin tatbik etmeye çalışması ve etrafındaki insanları da aynı inandığı, fark ettiği gerçeklere davet etmek suretiyle toplumsal bir kıvama ulaştırma gayretinden ibaret. Ama bu tersine döndüyse eğer, Bırakın toplumda yaşanan Allah'ın dinini artık bireylerden de çekilmeye başlamışsa, bireylerin de hayatında artık şu hüküm o anlama gelmiyor, bu hüküm onun da aslında zamanı geçmiş diye buralardan da suların çekildiği gibi çekiliyor ise, yaşanan durumun önceki ümmetlerden yaşanan durumdan neredeyse bir farkı kalmamaya yüz tutmuş demektir. Çünkü hükmü geçmeyen bir ilahın, yani o yegane tek ilahın hayatta esamesi okunmuyorsa, varlığının hala Allah bir diye biliniyor olmasının da bir zaman sonra hiçbir değeri kalmayacaktır. قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللّٰهَ dedi ki ey kavmim, Allah'a kulluk edin. O yegane tek bir ilaha kulluk edin. Hemen bir dönem değişiyor, bir başka peygamber, aradan geçen bir zaman ifadeler aynı, hatırlatmalar aynı, yaşanmış olan kaymalar, eksen kaymaları aynı eksen kaymaları yaşanmış. Demek ki bu ve benzeri ayetleri okudukça hep bizden öncekilerin kötü ve hep kötüleşmeye yüz tutmuş kimseler olduğunu gördükçe onların bizim aynı cinsten, aynı atanın, aynı babanın ve aynı annenin çocukları olduğu gerçeğini de eğer aynı düşüncemizin içerisine katarsak bunun bizim açımızdan ne kadar büyük bir uyarıya, ne kadar büyük bir tehlikeyi ifade eden anlatıma dönüştüğünü fark ederiz. Yoksa öncekilerin kıssası diye Cenab-ı Hak magazin olsun diye anlatmıyor. Sizler iyisiniz ama böyle kötüler de vardı. Çünkü bir anlayış var ki tırnak içinde ümmeti Muhammed'i asla sapmaz, asla yanlışa düşmez ve ne yaparsa yapsın daha şimdiden kurtulmuş, addetmeye yakın bir durumda değerlendiriyor. Algısı buraya kadar kaymış durumda. Yani ne kadar günahkar olursa olsun, ne kadar sapma yaşarsa yaşasın, baştan kurtulmuş bir ümmet gibi gören bir anlayış. Halbuki hiçbir ümmet peygamberlerinden ötürü baştan ve öylece doğrudan kurtarılmış, bağışlanmış ve hangi hal üzere olurlarsa olsun, akideleri isterse bozuk olursa olsun, ne olursa olsun Allah Azze ve Celle'nin kendilerini öylece tolere edeceği sırf peygamberlerinden ötürü. Bu anlayış neredeyse Hristiyanlıktaki Hz. Mesih'e dayanan kurtuluş anlayışı gibi bir şey. Yani Hz. Mesih'e sığındın mı bitti. Ne kadar günahkar, ne olursan ol fark etmiyor. O senin adına bütün günahı çekmiş gösteren bir anlayış. Halbuki Allah Azze ve Celle bu tür hurafelerin, ne onların hurafelerinin leyse bi emaniyikum ve la emaniyi ehlil kitab, ne de sizin hurafeleriniz, hiçbiri geçerli olmaz. İnnehu men ya'mel su'an yujze bihi. Kötülük yapmışsa bile bir kimse bunun karşılığını görür buyurdu Allah Azze ve Celle. Dolayısıyla böyle bir çifte standart bakışıyla ayetleri önceki peygamberler ve onların uslanmaz, akıllanmaz, bir türlü yola gelmez kavimleri gibi görmek değil, emmi oğlunu okur gibi, teyze çocuğunu okur gibi, kardeşi okur gibi bizim atalarımız, genlerini taşıdığımız kimseler olarak bilip onların Allah Azze ve Celle'nin buyruğuna, kulluğa çağıran peygamberlerini nasıl sürekli hep dinlerini yozlaştırarak boşa çıkardıklarından yola çıkıp bunun Cenab-ı Hakk'ın bize tekrar tekrar anlatmasını bize birer uyarı, her biri ayrı ayrı bir uyarının yenilenmiş, tekrarlanmış ve dolayısıyla da tekit edilmiş, vurgulanmış örneği olarak önümüze geliyor.